Herkesin muzdarip olup kendine göre bir çözüm önerisi bulduğu, firmaların bu durumdan faydalanabilmek için birbiriyle boğuştuğu bir durum. Can sıkıntısı. Sıkılmak, can sıkıntısı nedir? Hayatımızda sıkıldığımız zamanlar bizim geleceğimizi nasıl oluşturur? Ve gelişim için bu sıkılmak neden bu kadar önemlidir? Gelin hemen bunlara geçelim. Anlam veremediğimiz kelimelere yüklediğimiz gibi sıkılma kavramının da içine durum, duygu ve eylem yüklemişiz. Sıkıntıya düşmek, utanmak, duygusallaşmak, öfkelenmek, üzülmek, eylemsizlik hali gibi birçok da anlama geliyor aslında. Şimdi gelin bizim yaşadığımız sıkılma hissine bir bakalım. Bu sıkıntı hali bir anlamsızlıkla başlar. Bu anlamsızlığın peşini üzüntü ve pişmanlık takip eder. Bu pişmanlık tabii ki sıkılmaktan kaynaklı hiçbir şey yapmamanın pişmanlığı. Tabii bunun içine daha birçok şey girebilir. Mesela tahammülsüzlük ya da çeyrek hayat krizinde olduğu gibi kendini yetersiz hissetmek, kendine bir anlam yükleyememek, bir şekilde geleceğini görememek. Kişi bir geç kalmışlık hissine girebilir. Sıkılmak kişiden kişiye farklı duygular ve düşünceler gösterebilir. Ama genel çerçevede gösterdiği duygular ve düşünceler birbirine çok benzerdir. Sıkılan bir kişi için en küçük işler bile bir angarya olarak gelecektir. Mesela çalışma masasının üstünü temizlemek. Bu belki 5 dakika alacak bir iş fakat bir türlü kişi onu yapmak istemez. Aslında kişi ne yapacağını bilmez. Önceden zevk aldığı, yapmaktan hoşlandığı şeyler bir anda soluklaşmaya başlar. Artık onlar değersiz niteliğindedir. Bu sıkılmalar her zaman bir tetikleyiciyle ilerler. Kendi çalışma masanın üstünü temizlemediğinde ya da temizlemeyi düşünürken aklına dün yarım bıraktığın bir iş gelir ve daha sonra hayatının önceki yıllarında yarım bıraktığın işler ya da yapmayı planlayıp hiçbir zaman başlayamadığın işler gelir. Bu durumların içine gelecek kaygısı, kendi ekonomik durumun, ülkenin gidişatı ve eski sevgilin de eklenince maalesef artık kendini nakavt etmiş olursun. Bu duygu ve düşünceleri en azından benzer şekillerini genel bir kitlenin yaşadığını düşünüyorum. Duygular ve düşünceler birbirine benzer olduğu gibi aslında bunları çözme şeklimiz de aynı. Genelde bu can sıkıntısını gidermek için belki telefonumuzda sürekli kaydırdığımız yemek videoları, anlam veremediğimiz diğer videoları izleriz ya da bir film veya diziye başlarız. Fakat her zaman karşılaştığımız sorun şudur. Yaptığımız şeyler bittiğinde ya da onları yapmaktan da sıkıldığımızda sıkılma durumu hala bizimle birliktedir ve hiçbir yere gitmemiştir. Belki diğer bir çözüm olarak kendimizi yorgun hissettiğimizi söyleyebilir ve uyuyabiliriz. Fakat ertesi sabah kalktığımızda suratımıza çok daha büyük bir anlamsızlık olacak. Çünkü o gün o yataktan neden uyandığımız konusunda Hiçbir fikrimiz olmayacak. Şu ana kadar sıkılmanın ne olduğunu tanımladık ya da genelde nasıl durumlarla karşılaşıldığını. Şimdi gelin biraz bunun önemine değinelim aslında. Bizim kişisel gelişimimiz için hayatımızda sıkıldığımız anları nasıl değerlendirdiğimiz neden bu kadar önemli? Anlam arayışı. Sıkılmanın amacı aslında bir anlam kıtlığıdır. Nasıl yani? Sıkılmak hayatın bizimle iletişim kurduğu bir yöntemdir. Aslında buna bir işaret desek daha doğru olacaktır. Peki bu işaret bize ne söyler? Bu işaret bize çok fazla şey anlatır. Fakat kaba taslak olarak baktığımızda bu aralar yaptığımız şeylerin bizim için hiç faydası olmadığını söylemek ister aslında bu sıkılma durumları. Senin yaptığın şeylerden mutlu olmadığını ve kendi gelişimin için yaptığın şeylerin hiç önemli olmadığını söyler. Sıkılma durumu bize yaşamak için bir amacımızın, hedefimizin veya bir tutkumuzun artık olmadığını söyler. Ve kişi kendisine doğru bir amaç, hedef, bir tutku bulamadığı sürece bu sıkılma durumları aylarca, yıllarca, hatta bir ömür boyu devam edebilir. Sıkılmak hayattaki eksiklerimizi düzeltebilmek için bize verilmiş çok iyi bir hediye olabilir. Belki de bu yüzden bu durum yapmaktan zevk aldığımız işlerden bir anda soğumamızı sağlayıp kendi içimize dönmemize yardımcı oluyor. Belki de bu yüzden sürekli sıkılma durumlarının sonucu anlam arayışına kadar gidiyor. Tanımak. Sıkılma durumunun aslında sıkıcı olmasının nedeni, şu ana kadar hiç konuşup tanımadığımız kendimizle vakit geçirmeye zorlanmamız. Tabii bu konuşma sırasında yıllarca halının altına süpürdüklerimiz gün yüzüne çıkabilir. Ve bunları tekrar düşünmek, bu yarım kalmış bir hayatı düşünmek kişiye kendini çok değersizleştirebilir. Kişi kendi kendine benden bir cacık olmaz da diyebilir. Ve bu çıkarttığımız anlamsızlıklar işin sonunda bizi bir hayat anlamı bulmaya kadar iter. Gelişim mucizesi. İnsanlar her duruma adapte olabilirler ve maalesef bir insan hayatını sıkıntı ve anlamsızlık içinde geçirebilir ve belki bunu farkında bile olmayabilir. Çünkü insan maalesef her duruma adapte olabiliyor. Ve bu durumu benimseyip hayatını bununla birlikte devam ettiren kişilerin sayısı gerçekten az değil. Eğer çevrenizde bir şeylere tahammül sınırı çok az olan insanlar varsa bilin ki maalesef onlar bu sıkıntı kavramının içinden bir türlü çıkamamışlar.
ve kendilerine bir anlam bulamamışlar demektir. Büyük firmalar bu sıkıntı kavramını kişinin yapacak başka bir şey araması olarak anlarlar ve bunu olabildiğince hızlı şekilde paraya dönüştürmeye çalışırlar. O yüzden günümüzde çok fazla caydırıcı var. Çok fazla belki oyun seçeneği, film, dizi seçeneği var. Ve belki de eğitim seçeneklerinden daha fazla eğlence seçenekleri var. Bu kadar cezbedici seçeneklerin arasından gelen bir duygu hepsini izole edip bizi kendi başımıza bırakabiliyor. Sıkılmayı bir gelişim olarak görmeniz ve bolca sıkılmanız dileğiyle. Unutmayın, eğer bir yerde zorluk varsa gelişim oradan uzakta değildir. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.